Herkese merhaba, ben uzman psikolog Melike Şimşek. Bugün sizlerle Güçlü, Mutlu, Umutlu kanalında Hiçbir Zamandan Bugün Doğar programında kadın bağımlıları konuşacağız. Kadınlar neden bağımlı olur? Kadın bağımlı profili nasıldır? Tedavi sürecinde yaşadıkları zorluklar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aslında belki de ilk başta şunu söylemekte fayda var. Kadınlar çeşitli ruh sağlığı problemlerine çok daha açık ve bu problemlerle başa çıkmada, bu problemlerin tedavisinde erkeklere göre çok daha fazla problem yaşıyorlar. Çok daha fazla bu ruhsal sorunlara ek sorunlar yaşıyorlar. Ve baktığımızda da bağımlılık gibi bir sorun söz konusu olduğunda bağımlılığın kadında zorluktan başladığını ve tedavinin de yine aynı şekilde zor olduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda büyük bir çalışma yapmıştık. Burada özellikle de bağımlılıktan muzdarip kadınlarla ilgili çok fazla veri elde ettik. Şöyle ki baktığımızda kadın bağımlılarda eğitim düzeyinin erkeklere göre aslında belirgin düzeyde yüksek olduğunu görüyoruz. Yani daha eğitimliler bir taraftan ve eğitimlerini sürdürme ihtiyacına da baktığımızda kadınlarda yine bu oranın erkeklere göre bu motivasyonun çok daha fazla olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii eğitimliler ama bir taraftan meslek sahibi olma noktasında erkeklerden daha dezavantajlı durumdalar. Şimdi bunun birçok nedeni olabilir. Sosyal faktörler bunun üzerinde etkili olabilir. Burada karşımıza çıkan en önemli şeyin motivasyon düşüklüğü olduğunu görüyoruz. Yani mesleği olan olmayan bir kadın eğitimi olmasına rağmen meslek edinme konusunda çok motivasyonsuz, çok isteksiz ve bizim tedavi sürecini doğru bir şekilde götürebilmemiz için mutlaka bu noktalarda bir destek sağlamamız gerekiyor. Yani bu desteği motivasyonu arttırarak sağlayabiliriz. Sosyal şartları iyileştirerek sağlayabiliriz. Biraz daha onun iş hayatında var olmasının hem kendisine hem topluma sağlayacağı faydalardan bahsedebiliriz ve bu noktada biraz daha motivasyonunu arttırırsak, tedavi motivasyonunu arttırırsak şayet meslek hayatına katılımları da ve kendi ayakları üzerinde durmaları da çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Genellikle ya geçici işlerde çalışan ya da ev kadını olan bağımlı kadınlar çıkıyor. Ya da çok normalde toplum tarafından tercih edilmeyecek ama kendilerinin bağımlılığı sürdürmek için yapmak zorunda olduklarını hissettikleri işlerle iştigaller. Ama bizler tedavi sürecinde aslında bu içinde bulundukları durumun nasıl bağımlılığı tetiklediğini, nasıl beslediğini, eğer bu durumu değiştirirse biraz daha başka alanlarda da nasıl iyileşme olacağını onlara anlatmaya çalışıyoruz. Bu noktada farkındalık kazandırmaya çalışıyoruz ama tabii ki bu sadece tedavi ekibinin yapmasıyla olan bir şey değil. Çevresinden, ailesinden, arkadaşlarından, komşularından, yakınlarından, yani birlikte yaşadığı çevresindeki herkesten bu desteği görmesi gerekiyor. Tabii söz konusu destek olunca yine erkeklerle kadınlar arasında çok ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Aslında bunu klinik tecrübede de deneyimliyoruz. Yani şöyle ki evin içinde bir erkek bağımlı olduğunda işte bu evin çocuğu olabilir ya da evin reisi olabilir, evin babası olabilir. Bu bağımlılık söz konusu olduğunda anne ya da eş elinden tutup getiriyor ve bu tedavi sürecinde bütün her şeyini ben destekleyeceğim, yanında olacağım, ne gerekirse yapacağım diyor. Fakat aynı evde bir kadın bağımlı söz konusu olduğunda ilk iş genelde bu kadını dışlamak oluyor. Yani sosyal destek noktasında erkekler çok avantajlıyken kadınların oldukça dezavantajlı olduğunu görüyoruz. İşte evden atılabiliyorlar, aileleriyle yaşamamak zorunda bırakılabiliyorlar. Bu da tabii ki hayatlarında ve iyileşme sürecinde önemli bir noktanın eksik kalmasına neden oluyor. Burada ailenin destekleyici tutumlarını araştırdığımızda biraz bu durum söz konusu olduğunda yanında mısınız yoksa onu dışlayan tarafta mısınız, etiketleyen tarafta mısınız diye aileyle görüşmeler yaptığımızda kadında bir bağımlılık problemi ortaya çıktığında maalesef ailenin destekleyici olmadığını görüyoruz ve hatta erkeklere oranla bunun 2 kat daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani arada bu kadar ciddi bir fark var. Tabii böyle bir ortamda kadının erkeklere oranla ailesiyle problem yaşama sıklığı da çok daha fazla oluyor. Yine erkeklere kıyasla ailesinde problem yaşama oranının kadınlarda çok daha yüksek oranda olduğunu görüyoruz. Burada aileden kastımız sadece geniş aile de değil. Yani anne baba belki evet bu noktada destek olamıyor ama eş de olmuyor. Yani bir erkek bağımlı olduğunda kadınlar daha çok destekleyici olurken maalesef kadının bağımlılığı söz konusu olduğunda Burada eşin desteğinden bahsetmek çok da söz konusu olamıyor. Bunun dışında aileyle yaşama oranının kadınlarda çok daha düşük olduğunu görüyoruz ve yine burada eşler destekleyici olsa da daha geniş ailenin destekleyici olmaması da aslında eşlerin de biraz daha bakış açısını olumsuz tarafa doğru şekillendiren bir noktaya geliyor. Şimdi bağımlılığa baktığımızda, bağımlılık problemini ele aldığımızda boş zamanın, boşlukların çok büyük risk faktörleri olduğunu görüyoruz. Hatta bununla ilgili hep şöyle bir söz kullanırız. Boşluğa bağımlılık girer. Dolayısıyla biz bu boş zamanları ne kadar iyi doldurursak, bu boş zamanların ne kadar verimli geçmesini sağlarsak aslında bağımlılığın tedavisinde de o kadar iyi yol kat etmiş oluruz. Yine burada kadınların erkeklere göre biraz daha dezavantajlı olduğunu görüyoruz. Bu noktada tabii erkeklerin sosyal çevresinin daha güçlü olması ya da yine toplumda erkek belki bir bağımlı olduğunda daha rahat iş bulabilecekken kadının biraz daha dezavantajlı duruma düşmesi şöyle bir sonuç ortaya çıkarıyor. Kadınların boş zamanları erkeklere göre çok daha fazla ve bu bir bağımlılık ortaya çıktığında çok büyük bir problem haline geliyor. Çünkü zaten böyle bir süre gelen kullanım varsa ve boş zamanlar bu kadar farklı artmışken kadın bu boş zamanlarda madde kullanmayı, alkol kullanmayı tercih edebiliyor. Herkes maalesef yaşadığı şehirde tedavi imkanlarına çok kolay erişemiyor. Bunun için başka şehirlere gitme, belki orada kendi yaşadığı şehirden daha iyi destek alabileceği bir kurum varsa buralardan destek alma gibi durumlar söz konusu olabilmekte. Ve aslında burada çok iyi sonuçlar da alınıyor. Yani illa yaşadığı şehirde tedavi olması gerekmeyebiliyor. Başka şehirlerden destek alması gerekiyor bu kişilerin. Ama yine erkeklerin ve kadınların başka şehirdeki tedavi hizmetlerinden yararlanma oranlarına baktığımızda kadınlarda bunun çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Tabii burada şehirler arası seyahat için maddi imkanların olmaması ya da tek başına gidemeyecekse, yanında birinin destek olması gerekecekse böyle bir desteğin yanında bulunmaması yine belirleyici şeyler olabilir bu durum üzerinde. Maalesef bize böyle bir sonuç çıkarıyor bu durum. Kadınlar gelemiyor. Yani bizim kadınlara gideceğimiz sistemler olmalı. Kadının gelmesini, kadının belki bir toplu taşıma kullanıp özellikle de şehirler arası seyahat gerçekleştirip tedavi merkezinin kapısını çalmasını beklemek durumunda değiliz. Biz onlara gitmeliyiz. Biz onları bulmalıyız. Biz elinden tutmalıyız. Bu sonuç biraz da bize bunu gösteriyor. Ve tabii bağımlılık tek başına bir sadece bağımlılık, saf bağımlılık problemi olarak da ortaya çıkmıyor. Bunun yanı sıra fizyolojik problemler, yani fiziksel sorunlar, sağlıkla, beden sağlığıyla ilgili sorunlar ya da ruh sağlığıyla ilgili sorunlar çok fazla ön planda olabiliyor. Genellikle kadın erkek ayırmadan bu sorunların dağılımına baktığımızda ruhsal sorunlarla ilgili depresyon gibi, kaygı bozukluğu gibi, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu gibi durumların en sık görülen ruhsal sorunları olduğunu söyleyebiliriz. Tabii kadın erkek söz konusu olduğunda burada yine farklı bir şekillenme söz konusu ve dağılımda yine bir farklılık söz konusu. Şöyle ki kadınlara sorduğumuzda hiç ruhsal destek alma girişimin oldu mu? Böyle bir tedavi öykün oldu mu? Verilen evet cevabının erkeklerden 2,5 kat yüksek olduğunu görüyoruz. Yani kadınların ruhsal sorunlar sonucu destek arama ihtiyacı erkeklere oranla 2,5 kat daha fazla. Dolayısıyla bu kadınlara sadece bağımlılık problemini iyi etmek için, bu sorunla ilgili çalışmak için değil, yaşadıkları ruhsal sorunlarla ilgilenmek üzere de özel psikolojik destek sistemleriyle yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü biz alkol ya da madde kullanımını bırakmasını sağladığımızda bu sorunlarla çalışmazsak eğer bu kullanım çok kısa bir süre sonra başa dönecektir. O yüzden eş zamanlı olarak mutlaka bu sorunlara da destek verilmesi gerekiyor. Şimdi bu ruhsal sorunları biraz daha şiddetlendirelim. Psikotik belirti dediğimiz biraz daha hayal görme, var olmayan sesleri duyma, var olmayan şeylerle karşılaştığını düşünme ya da gerçek dışı düşüncelerden dolayı işte beni alıp götürecekler ya da biri bana zarar verecek ya da işte tedavi gördüğünde bu tedavi sonucunda benim vücuduma ya da beynime bir şey yerleştirdiler gibi şüphelere sahip olma durumlarını biz psikotik belirtiler olarak adlandırabiliriz. Ve bu psikotik belirtiler yine bağımlı olan kadınlarda erkeklere göre çok daha sık görülüyor. Bu da tabii yine bağımlılık problemini çok daha içinden çıkılması zor ve sorunlu, şiddetli bir hale getirebiliyor. Şimdi ruhsal sorunlardan bahsettik. Biraz da gelelim fiziksel sorunlara.
Bağımlılıkta bazı fiziksel sorunlar ruhsal sorunlara ek olarak, bağımlılığa ek olarak görülebiliyor. İşte bunlar kalple ilgili problemler olabilir, akciğerle ilgili yaşanan problemler olabilir ya da bazı ağrılar olabilir. Bu tür durumların, bu tür fiziksel sorunların yine kadınlarda erkeklere oranla çok daha sık görüldüğünü görüyoruz. Ve baktığımızda aslında bu kadınlar genç, ergen kadınlar olabilir ya da yetişkin kadınlar olabilir. Burada bir farklılık söz konusu değil. Maalesef kadını etkileyen bu dezavantajlı şeylerden, bu olumsuz durumlardan yetişkin ya da ergen fark etmeksizin bütün kadınlar etkileniyor. Şimdi baktığımızda bu ruhsal sorunların içerisinde travma öyküsünün çok büyük bir yere sahip olduğunu da görüyoruz. Yani bu bir cinsel travma olabilir, fiziksel şiddete maruz kalma olabilir ya da şiddete tanıklık etme olabilir veya bir doğal afete maruz kalma olabilir. Genelde bağımlı kadınların bu tür travmatik deneyimlerle mücadele etmiş, küçük yaşlarda bunlarla karşılaşmış ve sonuçta kaçınılmaz olarak bağımlılık probleminin de bundan etkilendiği bir tabloyla geldiklerini görüyoruz. Dolayısıyla burada ruhsal travma göz ardı edilmemeli. Eğer bu kişiyi gören uzman travma konusunda çalışamıyorsa, kendisi bu soruna eğilemeyecekse mutlaka bunu çalışacak başka bir uzmandan destek almalı. Yani travma göz ardı edilmemeli. Ama tabii travmayı çalışırken çok aktif alkol ya da madde kullanımı olmamasına da dikkat edilmesi gerekir. Çünkü bu tür kullanımlar şiddetli şekilde devam ederken travma çalışıldığında bunların daha da şiddetli hale gelme ihtimali var. Ya da bu kadının tedavi sürecinden, hayattan kopma dediğimiz süreçler yaşama ihtimali var. O nedenle biraz hassas yaklaşılması gereken bir konu, uzmanı tarafından ele alınması gereken bir konu ve biraz bağımlılık durumunun daha normal, daha kontrol edilebilir düzeye geldiğinde çalışılması gereken konular bunlar. Biraz da sosyal faktörlerden bahsederken geçimini sağlama durumlarına değinelim. Burada da tabii kadınların meslek açısından erkeklere göre daha dezavantajlı olduğunu konuşmuştuk. Aslında eğitim düzeyleri daha yüksek olmasına rağmen meslek sahibi olma oranları daha düşüktü. Ve tabii böyle olunca da karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. Erkek bağımlı da olsa bir şekilde iş hayatı içinde var olurken kadın daha çok ailesinden kalan geçim kaynaklarıyla, işte bu ölmüş birinden kalan maaş olabilir, Bu tür şeylerle geçimini sağlamaya çalışıyor. Biraz bu ekonomik desteğini aslında bu şekilde almaya çalışıyor. Ama tabii bunun olamadığı durumlarda ya da bunun yetersiz kaldığı durumlarda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Gayrimeşru işlere yönelebiliyorlar. Yani bu kadın erkek fark etmeksizin bağımlılıkta olabilen bir şey ama kadınlarda meslek sahibi ve çalışma olma oranı daha düşük olduğu için bu işlere yönelmede gayrimeşru işler yapma oranı da maalesef daha yüksek olabiliyor. Bir diğer kadın erkek farkı da bağımlılıkta şu anlamda görülüyor. Tercih maddesi kadınlarla erkekler arasında özellikle de maddelerin etkileri söz konusu olduğunda baktığımızda çok farklı maddelerin tercih edildiğini görüyoruz. Yani şöyle ki mesela opiyat sınıfına giren eroin gibi insanın modunu biraz daha düşüren, daha sakinlik veren maddeler erkekler tarafından daha çok tercih edilirken kadınlar daha çok uyarıcı maddeleri tercih ediyor. Biraz daha modlarını yükselten, biraz daha enerjilerini arttıran maddeleri tercih ediyorlar. Şimdi bu sonuç bize ne söylüyor? Kadın ve erkek, alkol madde kullanım bozukluğu olan biri bir merkeze başvurduğunda aynı şekilde yaklaşmamamız gerektiği, farklılaşan çok ciddi noktalar olduğu göz önünde bulundurulmalı. Yani bu aslında sadece bağımlılık söz konusu olduğunda değil, pek çok ruhsal problem olduğunda da ortaya çıkan bir şey. Yani kadınlara yaklaşımda belki özel merkezler oluşturmak, hatta bir yatış ihtimali söz konusu olduğunda özellikle bağımlı bir kadının bazen yatarak destek alması gerekiyor. Ama işte hamile olabiliyor, yanında bir çocuğu olabiliyor, kimseye bırakamayacağı. Bizim bu şekilde, bu şartlarda gelen kadınlara da alanlar açmamız gerekiyor. Belki bu kadınlara da özel tedavi üniteleri oluşturmamız gerekiyor. Yani kadınların özelleşen şartları, kadınlığa özgü problemleri de mutlaka tedavi haritası çizilirken göz önünde bulundurulmalı. Tabii bu sadece bir merkezin fiziksel şartlarıyla ilgili değil, sağladığımız destek programları için de geçerli. Yani ruhsal sorunları daha fazlaysa, kişinin fiziksel sorunları daha fazlaysa, erkeklere göre psikotik belirti dediğimiz ciddi ruhsal sorunlarla ilgili belirtilerin görülme sıklığı daha fazlaysa bu problemleri işaret edecek uygun müdahale sistemleri geliştirmemiz gerekiyor. Ve tabii bir diğer karşımıza çıkan şey de sosyal destek eksikliği. Kadınlarda sosyal desteği güçlendirmemiz için mutlaka sosyal hizmet uzmanlarının destek veren tedavi ekibinde yer almaları gerekiyor. Bu barınma ihtiyacıyla ilgili olabilir, ekonomik destekle ilgili olabilir, Daha farklı akademik desteklerle ilgili olabilir ki ilk başta söz ettiğim sonuçlardan bir tanesi kadınların eğitimini sürdürme ihtiyacının, sürdürme isteğinin erkeklere göre çok daha yüksek oranda olduğuydu. Yani demek ki akademik bir destek verilse ya da belki dışarıdan eğitimle devam etmesi sağlansa biz bu kadınları kazanabileceğiz. Ve belki de bunun sonunda o düşük olan meslek edinme motivasyonlarını da yükseltebileceğiz. Meslek edinme motivasyonu düşük olmasının bir nedeni toplumda kabul görmeme endişesi olabilir. Toplumda etiketlenme endişesi olabilir. Ki yapılan çalışmalar bir erkek ve kadın bağımlılığı söz konusu olduğunda bize şunu gösteriyor. Kadın etiketlenmeye daha çok maruz kalıyor toplum tarafından. Yani erkeğinki de kabul edilmiyor ama kadına atfedilen o değerler, o kavramlar, yaftalamalar erkeğe göre çok daha ağır şekilde olabiliyor. Dolayısıyla bunu yaşayan kadın biraz daha izole olmayı tercih edebiliyor. Bizim kendisine sağladığımız sosyal destekle bu izolasyonu kırabileceğimiz, biraz daha hayatın içine katılmasının, normalleşmesinin bir parçası olduğunu anlatabilmemiz çok çok önemli. Ve kadınlar tedaviye erkeklere göre yine bu toplumsal bakış açısının bir sonucu olarak çok daha geç ve zor başvurabiliyorlar. Dolayısıyla belki de tedavi sistemlerinin gidip kadının kapısını çalarak onu tedaviye elinden tutup getirmeye motive edecek şekilde kurgulanması gerekiyor. Yani biz onları kapımızı çalmasını beklemeyeceğiz, biz kadınlara gideceğiz. Çünkü çok zor bir süreçten geçiyorlar. Erkeklere göre dezavantajlı oldukları ruhsal, fiziksel, maddi, manevi çok fazla nokta var ve onların tedaviye başvurmasını bütün bu noktalar olumsuz etkiliyor. O yüzden bu alanda çalışan kişiler olarak bizlerin zorlukların farkında olması gerek ve kadınların da bu kapıları çalmaktan imtina etmemesi gerek, tereddüt etmemesi gerek. Evet, kadınlarda bağımlılık öyküsü genellikle zorluktan başlar ve tedavisi de bir o kadar zordur. Bu zorluğu kolaylaştırmak için elimizden geleni yapacağız. Bir sonraki programa kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.